Tekrar merhaba arkadaşlar. Sınıf öğretmenliği hayat bilgisi eğitimini anlatıyorduk. Bayağı bir şeyler anlattık. Şu beceriler vardı. Oradan devam edelim. Evet. Şimdi Şimdi araştırma becerisini söyledik. <laughs> Bilgi iletişim teknolojilerini kullanma. Değişim ve sürekli algılama. Bu daha sonrasında sosyal bilgilerde de var. Sosyal bilgileri baştan işlemiştik. <laughs> Şunu anlatıyordu. Hayatta bazı şeyler insanın ihtiyaçlarının önemli bir kısmı. Değişmeler sürekli gösterir. Bazıları ise bu değiş temel eksen ve değişmeyen eksende kendisi değişmediği halde çeşidi, nasıl tatmin edildiği ya da nasıl karşılandığı değişir. Biraz karışık anlattık. Daha somut anlatmaya çalışalım. Mesela çocukların okula gitme ihtiyacı bugün de vardı, dün de var. Annemizde, babamızda, anneannemizde, dedemizde de vardı. Ama hangi dersler aldıkları ya da okulda okul mesela günümüzde akıllı tahta var. O zamanlarda yoktu. bilgisayar iletişim teknolojileri yoktu. Demek ki öğrenme ihtiyacı hep var. Ama bunun nasıl karşılandığı değişiklik gösterebiliyor. İşte bu değişimi sürekli algılama becerisiyle ve aslında tarihsel düşünme becerisiyle alakalıdır. Dengeli beslenme, sağlıklı hayat ünitesiyle alakalı çok da açık açıklamaya gerek yok. Doğayı koruma, hayvanları, çiçekleri, bitkileri... Hocam. Buyurun. şey galiba ben biraz geciktim ve onu da bilmiyorum da şey değişim ve sürekliliği algılamayı ben algılayamadım. Kusura bakmayın. Sosyal acaba şeyden geliyor. İnci ederim. Mi? kusurluk bir şey yok. Sosyal bilgiler dersinde var mıydınız? Vardım hocam. Ha. Orada Sadece bir şeyler. Sadece hatırlamam gerek. Ha. Hatırlatayım. Ee, bir daha konuşalım. Ve aslında sorduğunuz iyi oldu. Değişim ve sürekli algılama önemli sorulabilecek bir şey. Şimdi değişim ve sürekli algılama becerisi. Ee, şöyle yapalım. Hayat bilgisi derslerine başlıyor. Daha sonrasında sosyal bilgiler dersinde var. Enteresandır lise yıllarında tarih derslerinde var. Artı coğrafyada da e, bu da benzer bir beceri var. Ve tarih derslerinde de daha detayda buna aslında diyalektik adı da veriliyor. E, tabii bu sorulmaz size ama ne demek istediğini, felsefi altyapısını anlatmak istiyorum. Ee, hayatta bazı olaylar bir temel eksen çizelim şöyle. Şurası Paleolitik dönemi olsun, şurası Neolitik dönemi olsun, şurası Roma dönemi olsun, şurası Osmanlılar dönemi olsun, şurası da Türkiye Cumhuriyeti dönemi olsun. Şimdi diyorlar ki, bu temel eksende nüve olarak insan davranışı özü itibariyle değişmez. Ama bu özdeki insan ihtiyaçlarının nasıl karşılanacağı şuraya da şöyle pembeyle çıkıntılar yapalım. Bunlar değişir. Başka bir renkle yapalım şöyle. Örneğin ticaret ve alışveriş süreklik gösterir. Her zaman vardır. Ama ticaretin nasıl yapıldığı ya da yapılacağı değişiklik gösterebilir. Örneğin, paleotik dönemde para yok, ee, takasla yapılır bu iş. Günümüzde de farklı olduğunu gösterelim. Daha sonrasında para, Lidyalılar döneminde bulunuyor, demir çağında. Daha sonrasında Çek, Senet, bugün de Sanal para ve internet ortamında ticaret var. İşte bu değişim ve sürekli algılamaktır. Peki bunun neresi sürekliktir, neresi değişimdir? Ticarete ve alışverişe olan ihtiyaç sürekliktir, değişmezdir. Ama bunun nasıl yapıldığının biçimi, şekli değişir. Bir başka örnek, ee, sosyal bilgilerde e, böyle bir şey vardı, oradan hatırlıyorum, bir kazanım da vardı. Diyor ki öğretmen, kitapta vardı Memin kitabında, annenize babanıza, e, o dönemdeki hatta anneanneniz, babaanneniz olabilir, ne dersler okuyorlarmış ilkokulda ya da ortaokulda sorun diyor. Ondan sonra soruyor çocuk geliyor, bakın diyor çocukların, gençlerin eğitim ihtiyacı hep var ama bazı dersler farklılaşabilir. Mesela matematik aynen devam ediyor ama o dönemde diyelim ki ziraat diye bir ders varmış. Efendim e, el sanatları diye bir ders varmış falan filan. Benim dönemimde de vardı öyle şeyler. Ama bugün de yok. İşte bugün de farklı şeyler var. Bu noktada çocukların ve gençlerin eğitime ihtiyacı olan şey sürekliktir. Bunun ne ile ise bazı zamansal süreçte değişim gösterebilir. Anlaştık? Ses gitti. Evet evet hocam çok iyi anladım. Çok teşekkür ederim. Rica <laughs> ederim. Efendim, şimdi araştırma şu, şu, şu. Ha, şu girişimcilikte de çok yanılgı oluyor. Girişimcilik nedir? Ee, öğrencilerin kafasında tam oturmuş değil, söyleyeyim. Girişimcilik her yerde var. Yetkinliklerin içinde de var. İnisiyatif alma ve girişimcilik deniyor. Şimdi bu girişimciliğin bir ayağı, Meslekleri tanımadır, bir ayağı e, nereden para kazanabiliriz bakış açısıdır, tabi bu kötü niyetle değil önümüzdeki yıllarda işte çocuklar mezun olacak nereden para kazanır falan. Tabi 6-7 yaşındaki çocuğun para kazanmasını beklemiyoruz öyle bir şey yok. Ama biz mesela bir pano hazırlamak, efendim arkasından bir kulüp çalışması ve kulüp çalışmasında insanların ihtiyaçlarını tespit edip ne yapabiliriz gibi yeni yaratıcı fikirler ortaya koymak girişimciliktir. Şimdi benim çok dikkatimi çekmiştir bu. Bazı anne babaların çocukları hayatta para kazanmak konusunda çok özgüvenlidir. Özellikle esnaf çocukları böyledir. İyi bir şeydir de bu. Şunu yapalım, şurada dükkan açalım, şunu yaparız, buradan para kazanırız, şunu yaparız, bunu yaparız falan. Mesela benim gördüğüm Küçük yaşta, 14-15 yaşında, internet sitelerinden bir şeyler yapıp acaba nasıl para kazanabilirim diye düşünen çocuklar var. Bazen de bu iş para kazandırmıyor. Benim mesela tanıdığım birkaç öğrencim var. Ee, neydi adı? Ee, sınıf ee, falan diye bir sitesi var. Instagram'da sayfası var falan filan dedim para mı kazanıyorsunuz siz buradan KPSS ile ilgili notlar paylaşıyor falan yok dedi hocam para kazanmıyoruz dedi. E ne oluyor dedim yani bunu yapıyorsunuz notlar paylaşıyorsunuz falan ne oluyor dedim. Hocam dedi ileride dedi ben dedi bunu genişletmek istiyorum dedi bir site yapmak istiyorum dedi buradan dedi takipçilerim olsun. Sonra ne olacak dedim? E, sonra dedi ileride belki para kazanız. Tut ki para kazanamadık. Ondan sonra çevremiz artar, genişler, bir şey yapmış olur. Her şey de para değil. Mesela yardım derneği olabilir, bu tür şeyler olabilir, toplum faydalı şeyler olabilir. Burada ne yapabiliriz? Nasıl kendimizi tanıtabiliriz? Nasıl bir maddi veya manevi girişimde bulanabiliriz? Noktası girişimciliktir ve inisiyatif alma kelimesiyle birleştirmesi de çok hoş bir şeydir. Diyor ki, ilkokulda, ortaokulda çocuğun hatta lisede de var aynı yetkinlik. Çocuğun okulda popüler, kendisini tanıtabilen bir iş becerebilen e, sorumluluklar alabilmesiyle alakalıdır diyor. Ama tabii mesleği unutmamak lazım. Meslekleri tanıma bu işin kökeninde. Mesela e, sosyal bilgiler derslerinde, 4. sınıfta başlayan ve ortaokulda devam eden sosyal bilgiler derslerinde girişimcilik hep üretim, dağıtım, tüketim öğrenme alanıyla ilişkilendirilmiştir. E, geldik gözlem becerisi. Gözlem becerisi daha sonrasında sosyal bilgilerde de var gözlem becerisi çevresinde olan biteni algılamakla alakalı hayat bilgisi derslerinde de en çok doğada hayat ünitesiyle ilişkilendirilmiş. Bahçeye çocukları çıkartıp bitkileri tanıma, çevredeki hayvanları tanıma, onları gözlemleme, onları inceleme ile ilişkilendirilmiş. Gelelim iletişim. İletişim şunu silelim sonra anlatalım. Bakalım zor bir soru soracağım size. İletişim burada bir beceri. İletişim daha sonrasında sosyal bilgiler dersinde de var. Zor bir soru aklıma geldi. Hepinize soruyorum. Ha, bilemezseniz de sorun değil. Soru zor çünkü. Sosyal bilgiler dersinde iletişim konusu ve becerisi en çok hangi öğrenme alanıyla ilişkilendirilmiştir? Öğrenme alanlarını hatırlatıyorum. Birey ve toplum vardı, kültür ve miras vardı, üretim, dağıtım, tüketim, insanlar, yerler, çevreler, bilim, teknoloji, toplum, küresel bağlantılar, etkin vatandaşlık falandı. Birey ve toplum. Kim konuşuyor? Fatma ben hocam. Fatma, Fatma aferin. Fatma nereden hatırlıyorsun? Çok iyi. Yani bu çok kolay bir soru değil. Hocam hatırlamadım. Sadece şey kuruyorum bağlantı kurdum yani. Aa, birey aferin, olmalı aferin. toplum. Aferin, aferin. Özgü Hoca da birey ve bir toplum diye chatten yazmış. Aferin. Şimdi peki iletişim nedir? İletişim, sosyal bilgiler e, de bir fark dersi olarak. Sosyal bilgilerin içinde, yani sosyal bilgiler öğretmenine e, ÖABT'de de bir ders olarak işleniyor. Üniversitede de ders olarak işleniyor. İletişim kurarken karşıdakinin sözünü kesmeme, onu iyi dinleme, e, dalga geçer gibi bir tavır sergilememek ki dalga geçme tamamen iletişimi ketleyen ve bozan bir şeydir. <laughs> Ondan sonra efendim sözcükleri doğru seçme, yanlış anlaşıldığında onu açıklama gibi alt becerileri olan konuşma ama sadece konuşma değil dinlemeyi de içeren e, çok önemli bir beceri. Mesela ben Fatma ile işte zaman zaman soru soruyorum cevap veriyor falan filan. İyi bir iletişim becerimiz olduğunu düşünüyorum. Neden? Benim ne dediğimi Fatma anlıyor, Fatma'nın ne dediğini ben anlıyorum falan. Ama bazen öğrencilerimle ben de zorlanıyorum. Öğrenci chatten bir şey yazıyor, bir okuyorum ben onu, e, cevaplamaya çalışıyorum. Hocam diyor onu sormadım diyor. Başka bir şey söylüyor, E diyorum senin yazdığından bu anlaşılıyor, e onu demek istememişim. İşte bu yazılı da olabilir, sözlü de olabilir. Derdini... E, doğru Türkçe kelimelerle anlatabilmedir. Tabi sadece söz değildir, vücut dilde vardır burada falan. Gelelim 9. işbirliği <laughs> diğer çocuklarla beraber çalışabilme becerisidir. Hakikaten bazı çocuklarda işbirliği becerisi yoktur. Hemen böyle sataşır, kavga çıkartır, ondan sonra falan bazıları da uyumludur. Ee, bu işbirlikli öğrenme diye ÖYT derslerinde anlatılan şeyin altyapısıdır aslında. Bu da bir beceri olarak tanımlanmıştır. On, karar verme becerisi. Ee, karar verme becerisi aslında hayatımızın her safhasında çok önemli bir beceridir. Ee, ve bazı insanlar karar verme becerisinde çok sıkıntılıdırlar. Ee, bunun Sosyal Bilgiler Programı'nda da var karar verme becerisi. Ondan sonra burada da var. Bir örnekle anlatmak istiyorum. Ee, diyelim ki akşam çocuk 7 yaşında, 8 yaşında ikinci 3. sınıf öğrencisi. Kendisini hasta hissediyor ondan sonra. Ee, ne yapayım ben? Yarın okula gideyim mi, gitmeyeyim mi? Şimdi eee yarın da bir şey yapması lazım. Efendim mesela ödevini yetiştirmesi lazım. E şimdi gitmeyeceğim derse sabahliğinde hasta kalkarsa tamam gitmeyecek ama iyileşmiş kalkarsa gidecek ve ödevini yapmamış olacak. İşte bu konuda ne yapmam gerekir diye karar vermek hakikaten zor bir karardır. Ondan sonra mesela şu yapılabilir. Hakikaten çocuk olgun bir çocuksa. Ya öğretmenime bir WhatsApp'tan mesaj atalım annesi de söyleyebilir. Ee, biraz hasta ondan sonra e, yapabildiği kadar ödevini yapacak. Yapamıyorsa işte yarın gelebilir sabah belli olacak falan diye bir mesaj atılabilir. Bu güzel bir karardır. Ama tabii burada <laughs> ana amaç ödevini yapmamak değil tabii. Efendim bir başka örnek vermek istiyorum. Karar verme becerisi. Okuldan çocuk eve geldi. Ondan sonra ee, Annesi diyor ki <laughs> Şunu yap şunu yap şunu yap diyor. Orada da Annesine demesi lazım ki benim şu ödevlerim var falan diye. Ee, bazı çocuk bunu söyleyemez. Annesiyle gününü geçirir. Ondan sonra da ödevler kalır. İşte burada <laughs> hangisi önce yapılmalı, hangisi sonra yapılmalı, nasıl yapılmalı, nereden yapılmalı? Bunları karar vermek önemlidir. Tabii daha üst seviyelerde bu iş problem çözmeye de gider. Ama ilkokul düzeyinde ki böyle bir ÖSYM soru sormuştu eğitim bilimlerinde. altı şapkalı düşünme. Şöyle altıya ayırayım. 1 2 3 4 5 6 Altı şapkalı düşünmede kullanılabilir. Tabii altı şapkalı düşünmenin örnekleri hep böyle ortaokul, lise düzeyinden verildi. Çok önemli kararlar falan. Yok, çok basitçe e, çocuğun e, mesela defter almak istiyor, silgi almak istiyor ama parası bir tanesine yetiyor. Defter mi alayım, silgi mi alayım ya da şunu mu alayım, şunu mu alayım gibi seçimlerde bile, çok basit şeylerde bile Karar verme becerisiyle altı şapkalı düşünme ilişkilendirilebilir. 11. Kariyer bilinci geliştirme. Bu çocuğun ne olmak istediğiyle ilgilidir. Ee, girişimcilik daha çok e, para kazanma ekonomiyle alakalıdır. Beraberdir, ilişkildir bunlar. Ama kariyer bilinci ileride hangi ne okumak yani sadece para değil. Ee, üniversitede ne okumak istiyor, lisede sayısal mı, sözel mi falan gibi şeylerin altyapısının atılmasıdır. Tabii ilkokulda bu zordur. Rehberlik derslerinde bu bahsedilir. Çocuklar ilkokul bu düzeyde hayali düşünme seviyesindedir. Ve hayali düşünme seviyesinden ilgilerini ve meraklarını tespit etme seviyesine gelmesi lazım. Burada iki şey önemlidir. Yetenek ve ilgi. yetenekleriyle ilgileri arasında doğru bağlantıları kurabilen çocuk, süper bu kazanımı geliştirmiştir. Bu çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Mesela e, bu üniversite giriş sınavları bitti. Bugünlerde de işte tam da bugünlerde yazacak çocuklar e, puanlarına göre şurayı istiyorum falan diyecekler. Akrabalarımdan, çevremden benim de bu işlerle ilgilendiğimi biliyorlar. Kaç kişi aradı? E, bir şeyler söyledik. Ondan sonra bildiğimiz kadarıyla, e, bildiğimiz şeyleri anlatmaya çalıştık. Tabii burada kariyer bilinciyle ilgili benim lise çocuklarına ki ilkokul çocuklarına da daha da e, bunun temelleri verilmesi lazım. Gördüğüm çok enteresan bir şey var. Çok da üzücü bir şey bu. Tabii anlatamıyorum bunu. Çok da üstüne gitmiyorum çünkü karar kendilerinin kararı. Ondan sonra vebal almak falan istemiyorum. Mesela bir öğrenci aradı beni. Ailesi de tanıyor beni. Ondan sonra ee, gelebilir miyiz? Gelin dedik. Ee, Biz evimize geldiler. Konuşuyoruz falan. İşte puanlı söylüyorlar. Nereyi yazsın falan filan. Çok enteresandı. Yarım saat konuştular. Bana hiçbir şey sormadılar. Yarım saat işte ODTÜ'yü mü yazsın? Ankara Üniversitesi'ni yazsın? Şunu mu yazsın? Ege Üniversitesi. Konuştular. Yarım saat konuştular. Yarım saat sonra dedim ki bir bahsediyorlar psikoloji, bir hukuk, bir şu, bir bu. Ya bir dakika dedim ya. Çok ciddi bir problem var burada dedim. Bu çocuğumuz dedim, ne olmak istiyor dedim. Ya dedi hepsi olabilir dedi. Oo. Yani şimdi bir çocuğun e, lise sonda ve üniversite sınavı bitmiş puanıyla, ya ben hukuk okumak istiyorum, ya ben e, psikoloji okumak istiyorum, ben şunu okumak istiyorum diye bir kararı olması lazım yani. Onlar şeye takılmışlar. Şu üniversite mi iyi, bu üniversite mi iyi, şu üniversite mi iyi, bu üniversite. Ya üniversite diplomasını gösterince sana e, şey vermeyecekler. Yani al hemen meslek falan demeyecekler. Öyle bir şey yok. Bunu anlatmaya çalıştım ben. Dedim ki bu kariyer işte 4 sene sonrasında da bütün hayatın boyunca avukat olursan bunlarla ilgileneceksin, okuyacaksın. Bu senin hayatın. Yani bu kadar basit bir şey değil. Yani psikolojide olur, hukukta olur falan değil bu dedim. Sen ne istiyorsun dedim hala dediler ki işte Özgeyin Üniversitesi mi daha iyi? Özel Üniversitesi bu kariyer bilinci değil bu. Bu şeydir. Bunu şuna benzetiyorum ben. Çok önemli bu. Hayat bilgisinde temellerinin verilmesi lazım bu. Ben bilim insanı olmak istiyorum. Ben avukat olmak istiyorum. Ben hukukçu olmak istiyorum. Bu bir kariyerdir. Mesela benim kariyerim öğretmenlik. Ben bunu seviyorum. Ve insanın sevdiği mesleği yapıyor olması çok önemli bir şey. Yani siz mesleğe başladıktan sonra hangi üniversiteden mezun oldunuz kimse umrunda olmayacak. Önemli olan o mesleği icra edebiliyor, sevebiliyor olmaz. Uzattık, e, bu da budur. İlkokul çocuklarında da verilmesi lazım bunun altyapısının. Peki nasıl verilecek? Evallah yaptığın mesleği sevmekten bahsedeceksin. Sevmeden yapılmaz falan diyeceksin. İlgin, yeteneğin neye diye bunlar ilişkilendirilecek. 12. Kaynakların kullanımı. Kaynak dediğimiz şey maddi, sınırlı her şeydir. Maddi olunca da her şey sınırlı oluyor zaten. Nedir? Kitabımız, defterimiz, harçlığımız, elektrik, su, doğalgaz bunların kullanılmasında e, bilinçli olmak, ihtiyacımız kadar kullanmak, e, dengeli kullanmak öğretilmelidir. Mesela e, şeyin efendim sınıftan çıkarken elektrik lambasının söndürülmesinin gerekliliği bununla alakalıdır kendini koruma. Tabi bu e, kitapta ben inceledim. Hayat bilgi çok güzel. Sadece e, düşmek falan değil. Tabi bunlar da var. İşte ıslak yerlerden kendini korumak falan. Bir de şey var. İşte yabancı biri size yolda ısrarla gel okula götüreyim derse ne yapacağız? E, kötü niyetli olabilir değil mi bu kişi? Büyük ihtimalle de öyle olabilir. E, bu tür durumlarda ne yapılması gerekiyor gibi konular var. Bu da kendini korumayla alakalı. Kendini tanıma yine map kitabını inceledim. Çok güzel. Şöyle bir etkinlik vardı. Ee, üstün yönlerim. Kendimi iyi bulduğum yönlerim. Kendimi geliştirmem gereken eksik bulduğum yönlerim gibi ikiye bölmüş. Çocuk orada yazıyor falan. İşte bu konuda geliştirmem lazım kendimi. Yani bu yönde bu konuda iyi olduğumu düşünüyorum falan. Bu kendini tanımaktır. Ve çok güzel bir etkinlik. Objektif tanımak. Yani her şeyde iyiyim, her şeyde kötüyüm değil. Hepimizin artısı, eksisi vardır. Kişisel bakım, ellerini yıkama, efendim sabahleyin yüzünü yıkama, e, tırnaklarını kesme, e, üstünün başının temiz olmasına dikkat etme. Efendim olabilir, üstümüz kirlenebilir. O kirlendiğinde ne yapabiliriz, değiştirebilir miyiz falan diye e, bunlarla ilgilidir. Saçımız, tırnağımız, yüzümüz, gözümüzle alakalıdır. 16. Kurallara uyma. Birinci sırta mesela şöyle bir kazanım var. Okul kurallarını, pardon. Yanlış söyledim. Sınıf içi kuralları beraber belirler falan diye. Tabi ilkokulda çok önemli bu. Özellikle birinci sınıfta. <laughs> e, bu kuralları belirlemekte e, demokratik bir yapımda olması ve çocuk katılınca da evet biz beraber belirleyelim algısının oluşması isteniliyor. Mekanı algılama bahsettik biraz. Birinci sınıfta altında, üstünde, sağında, solundayla ve e, okulun Pardon yanlış söyledim. Sınıfın yerini tanımlamayla başlıyor. Yine map kitaplarında gördüm. Çok güzel etkinlikler var. Mesela çocuk kaldırıyor. Akıl tahtada sınıfın krokisini veriyor. Sen diyor nerede oturuyorsun diyor. Senin yanında kim oturuyor falan diye. Böyle çalışmalar var. 18. Milli kültürel değerleri tanıma. Geçiyorum. Anlaşıldığını düşünüyorum. Açık. Kendisini açık anlatıyor. 19. Öz yönetim. Öz yönetim. <gülüyor> <gülüyor> bireyin kendisini yönetebilmesidir. Ne demek yönetmek? Mesela en önemli unsur bu yaş grubunda. Akşam annesi babası uyarmadan, aa bana öğretmenim görev verdi, bu ödevimi yapmalıyım bilincine sahip olması öz yönetimdir. Tabi bu sadece e, ders değildir, ders çok önemlidir ama bunun yanı sıra şudur. Bir arkadaşı bir şey istemiştir, yani bana şunu getir diye onu aklında tutup o arkadaşıma söz verdim demek de kendini yönetmektir. Neden? Aklında tutacaksın, hatırlayacaksın, yapacaksın falan bunlar ee, bireyin kendisini, davranışlarını yönetmesidir. Daha basit bir şey söyleyeyim. Bir insanın ister çocuk olsun ister yetişkin olsun şu saatte kalkmam gerekiyor, şu saatte işte saat 8'de orada olmam gerekiyor, saat 7'de kalkarsam yetişirim diye bu planlamayı yapıp yedide şak diye kalkabiliyor olması öz yönetimdir. 20. Sağlığını koruma. Anlaşılıyor. Geçiyorum. 21. Sorun çözme. Ee, bu fende ve sosyal bilgilerde problem çözme diye geçiyor. Ee, tabii bu bilimsel bir sorun çözme değil. Hayat sorununu çözme. Daha sonrasında fende, sosyal bilgilerde, bilimsel şeylerde olacak. Nedir hayat sorunları çözme? Mesela yanındaki çocuk devamlı e, rahatsız ediyor, İnternetten birisi zorbalık yapıyor, efendim e, okulda bir üst yaş grubu bir sıkıntı çıkartıyor, zorbalık yapıyor veya kantinde e, sıra gelmiyor, küçük çocuk olduğu için iç akış oluyor. Bunlar sorundur. Bunlar da öğretmenine danışması, annesine danışması, çözebileceği şey varsa ben sıradaydım diyebilmesi, sorun çözme becerisiyle alakalıdır. Ve tekrar söylüyorum bunlar bilimsel sorun çözme değil, kendi bireysel hayat sorunlarını çözmekle alakalıdır. <laughs> Sosyal katılımdan bahsetmiştik. Son olarak da 23 zaman yönetimi. E vallahi ilkokul çocuğu için çok zor bir şey zaman yönetimi. Yetişkinler için bile zor. Ondan sonra e, ben bunu bayağı yaş ilerledikten sonra yapabildim. E, bir işe gireceksin işte mesela bir yayın evi benden soru istiyor. İşte şu tarihte diyor. Ooo hemen cevap veremiyorum. Dur diyorum kapatıyorum ben bir planlama yapayım diyorum. Bakıyorum işte bir ay sonra istiyor. Bir aya kadar benim derslerim kaç saat, kaç gün boşum var. O boşlukta ben yazsam kaç saatte yazarım, nasıl yazarım falan filan diye bunları planlamak zaman yönetimidir. Küçük çocuklar için düşünürsek <laughs> en önemlisi de aslında oyuna ne kadar zaman ayıracak, efendim derse ne kadar zaman ayıracak, bunları yönetebilme becerisi çok önemlidir. E zaten çocuk bunu ilk üç senede halletti mi e zaten e, en büyük problemler aşılmış olur. Evet, e, şimdi hayat bilgisini bitirdik ama soru çözeceğiz hayat bilgisiyle ilgili. E, matematik kaldı. Şimdi 40 dakikayı beklemeden bir kapanma yapıyoruz. Kapatış yapalım. Ondan sonra da matematiğe başlayalım. 3. saat olarak. E, hocam ilkokulda çocukların bir arkadaşımız bir soru soruyor. Hocam diyor ilkokulda çocukların kendi bütçesini oluşturması kaynakların kullanımına giriyor değil mi? diyor. E, Özge hocam şimdi çok güzel bir soru sordum. Ben de sana bir soru soracağım. E, bütçe oluşturma Tabii ben de yanılıyor olabilirim. Bütçe oluşturma, örnek bütçe oluşturma sosyal bilgiler dersinde e, finansal okuryazarlıkla ilgili olarak dördüncü sınıfta var diye hatırlıyorum. Belki beştedir. Ben dört, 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 dörtte. Ondan sonra e, pardon, etkin vatandaşlıkta değil, dörtte üretim, dağıtım, tüketimin içinde olması lazım. E, fakat siz şimdi bu soruyu sordunuz ya, ben de sana bir görev veriyorum. Ondan sonra eee İlkokulda dörtte var fakat hayat bilgisi kazanımlarında kendi bütçesini oluşturması var mı? Şimdi sen var gibi e, söylemişsin. Ben şöyle cevap veriyorum. E, kendi örnek bütçesini oluşturması sosyal bilgilerde var e, ve finansal okul yazarlıkla alakalı. Ama hayat bilgisinde yanılıyor olabilirim. Her şeyi ezberimizde tutamıyoruz. Yok diye hatırlıyorum ondan sonra. Bir bak bakalım kazanımlara. Kendi örnek bütçesini oluşturur var mı? Varsa kaçın sınıfta? Ona göre bir bakalım. Varsa tabii kaynakların kullanımıyla alakalıdır. Ama yok diye hatırlıyorum. Özge anlaştık mı? Ha, bir bak ondan sonra. Ee, ona göre konuşalım. Ben de bakacağım. Şimdi vaktim olmayabilir. Ben de aklıma takıldı. Ben de bakacağım. Evet 10 dakika ara arkadaşlar. 12 oluyor falan. 10 dakika sonra matematiğe başlayacağız. Hadi görüşmek üzere.